Merhaba sevgili yaylar, bu videomda sizlere 2021 yılının temel gökyüzü geçişlerinin burcunuza nasıl yansıyacağından bahsetmek istiyorum. Sevgili yaylar, sizler için oldukça önemli bir yıl olacak. Çünkü her şeyden evvel burcunuzda ikizler ve yay aksı üzerinde ilişkiler alanınızda önümüzdeki yılda tutulmalar olmaya devam edecek. Bu tutulmalar sevgili yaylar için ilişkileri, evliliği, iş ortaklıklarını, sizin için hayatınızda önemli biri varsa bu kişiyle daha ileriye yönelik adımlar atmanıza yardımcı olacak. Gökyüzünde 17 Aralık ve 20 Aralık'ta iki önemli gezegen ki uzun zamandır bir arada değildiler hava grubunda, Satürn ve Jüpiter Kova burcuna geçiş yapacak. Bu önemli geçiş astrologların oldukça beklediği bir başlangıç zamanı aslında. Yeni bir platforma doğru ilerliyoruz. Bu geçiş, Satürn ve Jüpiter'in Kova burcundaki geçişi sizler için iletişim, eğitimler, zihinsel projeler, kardeşler ve yakın çevreyle ilişkiler alanınızda yer alacak. Dolayısıyla burcunuza da hem havaların, ateşlerin, bu elementlerin birbirine destek olan görünümü nedeniyle oldukça pozitif yansıyacak. Bu dönem içerisinde, bir yıllık süre içerisinde eğitimlerden, yolculuklardan, zihinsel projelerden, ticari atılımlardan, satış, pazarlama, web siteleri, sosyal medya üzerinden yapacağınız işler, paylaşımlar, kendinizi ortaya koyma adımları gerçekten başarılı olacaktır. Diğer taraftan bu dönem içerisinde eğitimler, kurslar, akademik çalışmalar, mesleki eğitimler sizin için önünüzü açacak adımlardır. Diğer taraftan kardeşler, yakın çevre, komşular, mahalle, tüm buradaki dostlarla, arkadaşlarla, akrabalarla daha fazla bir arada olmak ve onların desteğini almak durumunuz var. Bir yere taşınabilirsiniz, şehir veya ülke değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir taşınma konusu aklınızda olabilir ve bunu önümüzdeki yıl gerçekleştirmek için eyleme geçebilirsiniz. Diğer taraftan ticaret, satış, pazarlama için de bu tutulmalar Satürn ve Jüpiter size destek veriyor olacak. Hakikaten bir uzmanlık alanınız varsa bununla ilgili yaratıcı fikirleri, ticari adımları atabilirsiniz veya kendinizi yeni bir bilgiye, felsefeye, kültüre götürecek mecralar içerisinde bulunabilirsiniz. Bu yine kurslar olabilir, akademik çalışmalar olabilir, yurt dışından alacağınız bir takım sertifikalar veya onaylar olabilir. Bütün bunlara başvurabilirsiniz. Doktora, master, tez konuları, KPSS gibi sınavlar, tüm bunlar sizin için belki ön planda olacak. Dolayısıyla bu önümüzdeki yıl bilgiyi daha çok önemsediğiniz, bilginin doğru ve iyi bir kaynaktan gelenine yöneleceğiniz ve kendinizi zihinsel projelerde, ticari atılımlarda göstereceğiniz bir yıl ve elbette ilişkiler, evlilik ve iş ortaklıkları sizin için su gibi akıyor olacaktır eminim. Bu güzel fırsatları değerlendirmeniz dileğiyle mutlu, sağlıklı, neşe dolu bir yıl diliyorum.